Ferited şortları. Ne haber lan? Ben size ne yaptım? Beni niye öldürmek istiyorsunuz? Ne yapmadın ki ulan hergele?
İşimizi burnumuzdan getirdi.
Dünyanın en tehlikeli mafyasıyız biz.
Ne yapayım?
Ne yapacaksınız şimdi bana? Seni bu binanın üstünden aşağı doğru fırlatacağız. Mehmet, bana altı patlarımı getir. Bu adamın kafasını dağıtacağım. Daha sonra onu aşağı atacağım.
Baş üstüne efendim. Buyurun efendim.
Dedemden bana kalan çok leş aldığım altı patlarımla şimdi senin kafanı uçuracağım. İyi, alacağım seni.
Efendim vallahi doğru söylüyorsunuz. Çok haklısınız. Gel buraya.
Ne yapıyorsun be? Çek üstümden.
Ana bunlar düşecek. Neyse ben teslim olurum. Çok korktum.
Hayır. Aa! Bir şey soracağım.
Aynı soruyu ben de soracağım.
Biz acaba öldük mü?